Beklemeden. Evet, beklemeden, evet. Tam ortaya geliyorum. Burada kaç. Topu at hemen al. Vur. Heh, aferin. Hop. Bunu attın ya. Top. Soldasın. Kalk hemen, hemen kalk, hemen kalk, hemen kalk, at, at. Evet, hemen kalk, hemen kalk, evet. Evet, devam. Devam et, devam et. Acele et, pasları yavaş at. Pasları yavaş at. Başla. Kalk hemen. Biraz öne koy. Sol. Evet, çabuk pozisyon. Evet, çabuk pozisyon. Sol. Hadi aslanım.
Bravo.
Pozisyonunu atmayın, onu atın, onu at. Öne çık biraz, öne, öne çıkın biraz ya, öne çıkın. Öne çık, öne çık. Top atmadan gitme. Çalışmayı unutun.
Topu at hoca bekliyor.
Tamam, boş ver, boş. Evet. Hadi son iki. Evet, güzel. Çabuk kalk, toparlan. Evet, devam. Çabuk çabuk. Çabuk kalk, çabuk kalk, çabuk kalk. Çabuk kalk. Evet.
Bravo.
Pozisyon. Hemen pozisyonu al. Yerde kal. Tuttuğun yerde kal. Tuttuğun yerde kal. Ha, orada kal şimdi. Ben sana göre ayarlıyorum. Evet. Tuttuğun yerde kal. Evet. Evet. Hadi son iki. Emir topu tut. Güzel. Heh. Hadi aslanım. Yani adam sizin yüzünüzü atmasın.